Müslümanların uleması, yani şu anda ulema derken aklımıza gelen kişileri kastediyorum. Yoksa bunların içerisinde çok ciddi bir duruş sergileyenler de olmuş. Cenab-ı Hak onlara elbette ki rahmetiyle mukabele edecek. Cenab-ı Hak onların hepsinden razı olsun. Şimdi bunlar tutmuş açıklamayı kendileri yapmışlar ve bir sürü haramlar, helallar, farzlar, vacipler koymuşlardır. Ve Müslümanlar Allah'ın emri, Allah'ın yasağı gibi algılayarak uyguluyorlar. İşte Allahü Teala böyle olmasın diye diyor, ben açıklıyorum. Ben açıklıyorum. Fakat Allahü Teala'nın açıklamasını esas alan şu anda elimizdeki kitaplardan herhangi birisine ben rastlayamadım. Belki mutlaka vardır, göremediğimiz kütüphanelerin herhangi bir köşesinde duruyordur. Ama muhakkak olması lazım. Şimdi ondan sonra diyor ki Allahü Teala, "Zâlikel kitap." İşte kitap bu. Kitap bu. Bir kitapta ne arıyorsanız hepsi bunda işte. La raybe fih. İçerisinde şüpheleneceğiniz hiçbir şey yoktur. Şüpheye yer yoktur. Peki kimin için la raybe fih dendiği zaman herhangi bir şüphe olmaz demektir. Yani bir gayrimüslim de okuduğu zaman şüphe etmez, bir Müslüman da okuduğu zaman şüphe etmez. Hangi konuda? Bu kitabın Allah'ın kitabı olduğu konusunda şüphe etmez. Ama ne zaman şüphe etmez? Bu kitabı olduğu gibi anlarsa, Allah'ın anlattığı gibi anlarsa şüphe etmez. Peki ya bugün? Bugün bizim anladığımız gibi olursa şüphe eder mi, etmez mi? Yani şimdi şu bugünkü mealler, her zaman verdiğimiz bir örnek var bakın. Kolay olduğu için hep o örneği veriyorum. Bir de akılda kalsın diye. Siz de zaman zaman kullanasınız diye. on dördüncü surenin dördüncü ayetini bir açın. Ya da Yavuz Bey aç sen oku orayı. Ben şey yapmayayım. Aç orayı. on dördüncü sure dördüncü ayet. Şeye, mikrofona okuyacaksın. Mikrofonu al eline.
Kendilerine apaçık anlatabilsin diye her, her peygamberi kendi milletinin diliyle gönderdik.
Orada kal. Demek ki her peygamberi kendi milletinin diliyle göndermiş. Peygamberimiz Arapça dille gönderilmiş. Bunun sebebi neymiş?
Kendilerine apaçık anlatılabilsin.
Kendilerine apaçık anlatsın diye göndermiş. Çünkü Arap olmayan olsa anlamaz. Devam et.
Allah dilediğini sapıklıkta bırakır ve dilediğini de doğru yola çıkarır.
Peki şimdi sana sorayım. Sen sorunu cevap ver. Şimdi bizim Müslümanlar böyle yerlerde korka korka cevap verirler de sen öyle değil. Biraz objektif cevap ver. Teknik adam olduğun için daha rahat <laughs> cevap verir. Gerçi teknik adamlar bu konularda biraz daha fazla tutucu oluyorlar ama inşallah sen öyle olmaz. Şimdi diyor ki Allahü Teala orada yok yani. Allah öyle demiyor da o mealde diyor ki sonra Allah dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğini yola getirir. Şimdi ben sana soruyorum. Allah dilediğini sapıklıkta bırakıp dilediğini yola getiriyorsa niye peygamber gönderiyor? Cevabın var mı buna?
Şimdi hocam burada e, bu aslında
Yok, yorum yapma, sadece soruma cevap.
yani o zaman gönderme.
Dilediğini sapıklıkta bırakıyor, dilediğini yola getiriyor.
O zaman peygambere gerek yok.
Niye peygamber göndersin? Şimdi bakın metin bu. Şimdi aslında şu bu falan diye yorum yaparsanız muhatabınız der ki kardeşim ben senin sözünü istemiyorum. Bu Allah'ın sözü demiyor musun? Sen ona göre cevap ver. Niye sen kendini Allah'ın yanlışını sen mi doğrultacaksın demez mi? Dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğini yola getirir. Ondan sonra devamını oku. <clears throat>
Ve dilediğini de doğru yola, ha, e, yola çıkarır.
Evet.
Güçlü olan, hakim olan odur.
Heh, güçlü olan, hakim olan o. İşte tamam, güçlü olduğu için, benim de gücüm yetmediği için istediğini yapmış. E kardeşim diyecek sana. Bak baştan diyorsun ki, yani o, o sen ayet diye nitelediğin, adam öyle söyleyecek. Ayet diye nitelediğin, nitelediğin o cümlede diyor ki, biz her elçiyi kendi kavminin diliyle göndeririz ki onlara her şeyi açık açık anlatsın. Buraya kadar anladım. Güzel. Ama <clears throat> bundan sonra diyor, diyor ki orada, <clears throat> bundan sonra Allah dilediğini sapıklıkta bırakır. <clears throat> Bir bardak su şey yapın da. Dilediğini sapıklıkta bırakır, öyle bardakla getirsinler. Dilediğini de yola getirir. <clears throat> Dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğini yola getirir. Peki Allah dilediğini sapıklıkta bırakıp dilediğini yola getiriyorsa niye peygamber gönderiyor? Sonra o peygamberin o kavmin diliyle gelmesinin anlamı ne? Türkiye'ye İngilizce söyleyen birisi gelse ne fark eder? Madem Allah dilediğini oraya getiriyor, dilediğini sapıkta bırakıyor. Sonra açıklasa ne olur, açıklamasa ne olur? Her şeyi açıklasın diye geçiyor ya. Sonra peki kardeşim diyecek, bu saçmalıklar yumağı nasıl Allah'ın sözü olur? Bir de diyorsun ki şüphe yoktur diye okuduk ya. Ne cevap verirsiniz siz buna?
Hocam bunların cevabı zor yani.
Sen ne cevap verirsin?
Hocam ben bu soruyu çok uzun seneler önce e, kafamda dini iyi bilen diye bildiğim birine sormuştum, abilerimden birine. Hatta ben şöyle sormuştum. Hani kadercilik inanışında işte herkesin cennete gideceği de cehenneme gideceği de daha önceden bellidir.
Zaten kitaplarda da öyle yazar. Kur'an-ı Kerim'de değil de diğer kitaplarda öyle yazar.
Öyle anlatmışlardı.
Evet.
İşte secde, insanların yaratıldığı gün herkes secde etmiş, bazısı etmemiş falan.
E neyse şimdi sen kısa özet geç de çünkü <laughs>
Özetle anlatayım. İşte o gün herkesin cennete de cehenneme de gideceği belli olduğu için ahiret gününde Allah işte bir deneseydik deme şansımızı ortadan kaldırmak için Allah bize yaşayın ve görün, bakın zaten siz bunu yapacaktınız diyeceği için bizi hesapta hani yaratmış diye cevap vermişti bana. Yani böyle saçma sapan bir cevap.
böyle cevap ver. Peki tatmin olmuş muydu?
Yani hiçbir şekilde tatmin olmadım tabii.
Peki ondan sonra ne diyecek ki bu şahıs? Tamam sağ ol. Bu şahıs diyecek ki peki hani la raybe fih diye yazıyor en başında. Yani sen daha bir acayip soru şeyler şey yaptın. Yani ben böyle tutarsız bir söz, her şeyi mükemmel yaratan Allah'ın sözü olur mu? Ve sana diyecek ki bak diyecek, senin şöyle bir saçının telini al, incele, bak ki orada bir tutarsızlık bulabilir misiniz? Kainatın her tarafına bak diyecek. Allah'ın yarattığı her şeyde müthiş bir tutarlılık varken Allah'ın sözü dediğiniz kitapta tutar, tutarsızlık, siz o tutarsızlıklarla dolu kitaba nasıl Allah'ın sözü diyorsunuz derse ne cevap vereceksiniz? Sen ne cevap verirsin?
Ya burada şimdi insan e, cüz'i irade ve külli irade noktasında e, akıl fikir var.
Yok, izahı boş ver. O külli, o diyecek ki kardeşim olmaz.
Bunu doğru
Akıl, akıl fikir olsa neye yarar ki Yavuz Bey? Allah dilediğini saptırıyor, dilediğini oraya getiriyor. İstediğin kadar akıllı ol.
ama şimdi bu sadece bu ayetten ibaret değil ki Kur'an-ı Kerim hocam.
Ha. Gördüm. O zaman o zaman öyleyse ayetler arasında demek ki çelişki var diyecek.
Bütün olarak düşünmek
Bak şimdi birisinde ayetin birisinde diyor ki Allah ve yehdi ileyhi men enab diyor. Kendisine yöneleni yola getirir diyor. Ayetin birisinde diyor ki Allah kafirleri yola getirmez diyor. Bak şimdi. Ya dilediğini saptırır, dilediğini yola getirir ifadesi geçti ya. Diyor ki orada vallahu la yehdil kavmel kavmel kafirin. Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Vallahu la yehdil kavmel kavmel zalimin. Allah kafirleri yola getirmez, fasıkları yola getirmez, zalimleri yola getirmez, müşrikleri yola getirmez. Peki kimi getirecek?
kalpleri mühürlenmiş olanlar.
Mesela Mekkeli, Mekkelileri düşünün. Mekke'de o da Mekkeliler kafir, müşrik. Mesela o zaman şeyin yola gelmemiş olması gerekir Hazreti Ömer'in. Çünkü Allah kafirleri yola getirmez diye yazıyor.
Tamam, ben burada şunu anlatmak istiyorum. <clears throat> Kur'an-ı Kerim gerçekten la reybe fih bir kitaptır. Hiç şüphesiz. Allah'ın kitabıdır. Bu kitap üzerinde kimse şüphe edemez. Ama ama bizim zamanla meydana getir gelen o şeyler, bak meallere kadar inmiş olan o büyük hatalar, affedilmez hatalar meallere kadar inmiş ve bu Kur'an-ı Kerim'i şüphe edilir hale getirmiştir. Şimdi az önceki ayetin meali ne biliyor musunuz? Şa'e fiili var orada. Şa'e fiilinin anlamı şey etmek. Şey de Arapçada, Türkçe'de olduğu gibi e, uygulanamayacağı hiçbir konu yok. Allahü Teala'da şey denir, insanlara da şey denir Arapçada. Türkçe'de denmez de Allah'a şey, Arapçada denir. Mesela e, leyse kemislihi şey'un ayet-i kerimesinde onun misli olan bir, bir şey yoktur der Cenab-ı Hak. Şimdi e, ve eylemlerin hepsine şey denir. Yani ne kadar fiil varsa hepsi için şey denir. Dolayısıyla şey neyle beraberse, hangi fiille beraberse ona göre anlam verilmesi lazım. Feyudillullahu men yeşâ diye geçiyor o, o şeyde. Ee, İbrahim suresinin on dördüncü ayetinde, şey dördüncü ayeti, on dördüncü surenin dördüncü ayetinde oraya Arapça bakımından verilmesi şart olan anlam şu. Allah dalaleti tercih edeni sapıklıkta bırakır. Ve yehdi men yeşâ, hidayeti tercih, çünkü hidayetle beraber yaşa fiili. O hangisiyle beraberse o anlam verilmesi gerekir. Hidayeti tercih edeni, yani hidayet için çalışanı, şey edeni, şey yapma Türkçe'de de vardır. Hidayet için şey yapanı, yani gayret göstereni, dalalet için şey yapanı, gayret göstereni. Dalalet için gayret göstereni dalalette bırakır, hidayet için gayret göstereni de yola getirir. O gayret gösterir, Cenab-ı Hak yola getirir. O gayret gösterir, Allah sapıklıkta bırakır. Sapıklıkta bu, kalmak daha büyük gayreti ister, gerektirir. Hidayete, hidayete gelmek daha az gayret ister. Çünkü doğruyu kabul ettiğiniz zaman bütün vücudunuz sizinle beraberdir. İçiniz, dışınız her şey rahat olur. Kafanız rahat olur. Ama dalaleti tercih ettiğiniz zaman önce sizin vücudunuz isyan eder. Yani bir türlü içinize yatmaz o dalalet. Şimdi bu ayette anlatılan o. Ve Allahü Teala diyor ki burada e, her peygamberi şey ve ma erselna min rasulin illa bilisani kavmihi, her elçiyi kendi kavminin diliyle gönderdik ki liyubeyyine lehum, onlara her şeyi açıklasın. E, her şeyi açıklayacak ki bu insan neyi tercih edeceğini, hangi konuda çalışacağını bilsin, değil mi Yavuz Bey?
Yani ben bilmem lazım. Öyle ezber olur mu? Her şeyi açıklar, o da ha der, anlar gerçeği, anlar gerçeği. Ondan sonra ya hidayet için gereken gayretleri gösterir ya da karşı çıkar. Yaşam biçimimi bozmak istemiyorum, ilişkilerimi bozmak istemiyorum der, karşı çıkar ve dalalette direnir. Allahü Teala da sen hangisini tercih ediyorsan ben onu veririm diyor. Şimdi burada anlaşılmayacak bir şey var mı? Ayetin manası bu.
Yani meal, meal hatası mı var?
Ama asırlar içerisinde. Tabii hata, buna hata denirse eğer, hata değil ki bu. Bu ne olmuş biliyor musunuz? Zamanla mesela Emeviler zamanında bu ortaya çıkmış. Sonra Abbasiler bunu canla başla devam ettirmişler. Kendi yaptıkları hataları Kur'an-ı Kerim'e mal etmek için e, kader diye bir inanç ortaya çıkarmışlar. O inancı Kur'an'dan delillendirmek için de birçok kelimenin anlamını değiştirmişler. İşte onlardan birisi de bu şa'e kelimesidir. Sonra da insanlar çok rahat bir şekilde bunu yürü, şey yapıp gidiyorlar. Şimdi bizim sıkıntımızı anlıyor musunuz? Bakın burada la reybe fih. Hiç şüphesiz. Şimdi şu anda la reybe fih yani hakkında şüphe edilemez ifadesine uygun düştü mü ayet-i kerime? Tam bir bütünlük var mı? Ve burada hiçbir ilave ve çıkarma yapmadık. Kelimenin anlamı bu. Ve ilginç olan da şu, çok daha şaşırtıcı olan şu. Mesela siz şa'e kelimesiyle ilgili sözlüklere bakın. Şeyden sonra Ragıb el-İsfahani'nin ki işte beşinci asırda El-Müfredat'ında var ama o da korka korka yazdığı belli okuduğunuz zaman. Ondan sonra sözlüklerde de bu kelimenin anlamı değiştirilmiş. Sözlüklerde de değiş. Sözlüklere de baktığınız zaman bulamıyorsunuz. Ama Allah'a şükür ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i öyle bir kitap olarak indirmiş ki siz isterseniz onu sözlük olarak da kullanabiliyorsunuz. Eğer iyi bir uzmanlığınız varsa. Dolayısıyla şimdi ben anlatabildim mi? <clears throat> Evet, Kur'an-ı Kerim la reybe fih, hiç şüphesiz. Elbette. Ama verilen yanlış anlamlarla şüphelenilir bir kitap haline getirilmiştir. Anlatabildim mi?